Merhaba, iyi günler, iyi sabahlar. Dün e, gazeteci arkadaşımız Ceren Bayar bir atlatma haber yaptı. Kendisini tebrik ediyorum. E, meclise getirilmesi e, söz konusu olan 11. Yargı Paketi'nin taslağına ulaşmış. Daha sonra mecliste AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler'e sorulduğunda henüz elimizde taslak yok, çalışmalar sürüyor demişti. Belli ki meslektaşımız daha onun eline geçmeden taslağa ulaşmış ya da henüz o süreç resmi olarak tamamlanmadığı için Abdullah Güler öyle bir açıklama yaptı. Şimdi taslağın içerisinde tabii birçok husus var ama benim bugün ele almak istediğim husus başlığa da çıkarttığım ve en çarpıcı zaten yönü LGBT'yi artı ya yönelik düzenlemeler zaten Türkiye'de bir süredir bu konuda e, çok ciddi bir iktidar e, baskısı söz konusu özellikle onur yürüyüşlerine getirilen yasaklar biliyoruz ki bir zamanlar bunların hepsi serbestti özellikle Avrupa Birliği sürecinde Türkiye bu konularda e, cinsel farklı cinsel yönelimler konusunda e, çok şey sert uygulamalara gitmiyordu. Ama Avrupa işi de bittikten sonra ve Türkiye'deki rejimin otoriterleşmesine paralel olarak bu konu ciddi bir şekilde siyasetin ve iktidarın gündemine geldi. Tabii ki sadece iktidar partileri başvurmuyor buna. Bir takım genellikle küçük partilerde bu konuyu bir propaganda malzemesi olarak kullanıyorlar. Ki bu aslında sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Özellikle batıda yükselen yeni sağ aşırı sağ ya da ile birlikte sıklıkla karşınıza çıkan bir husus. Kimlik politikaları biliyorsunuz siyasetin gündemini dünya çapında Türkiye'de de yıllardır çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Ve şimdi de ona karşı bir e, tepki hareketleri görüyoruz. Ve iktidarlar bunu birçok yerde yapmaya başlıyorlar. Ama tabii ki bir Avrupa Birliği'nin içerisinde mesela çok fazla söz konusu değil. Türkiye'de bunun AK Parti tarafından çok ciddi bir şekilde gündeme getirildiğini biliyoruz. Erdoğan defalarca bu konuyu işledi, dile getirdi. Sadece o değil, partinin bir takım sözcüleri de başları sıkıştığı zaman ee, bu tür, bu konuyu dillerine doluyorlar ve buradan bir kelimenin gerçek anlamıyla ucuz bir popülizm yapıyorlar. Bunun bir karşılığı olduğunu düşünüyorlar. Görünüşte bunun bir karşılığı var. Sorulduğu zaman Türkiye'de, dünyanın birçok ülkesinde de herhalde bu LGBT+ artı meselesi kamuoyunun önemli bir kısmı tarafından yadırganan bir şey ama realiteye baktığımız zaman bu sadece Türkiye'de değil Osmanlı'dan biri belki daha önceden biri Türkiye'de çok aslında normal olarak yaşanan şeyler cinsel farklı cinsel yönelimler meselesi ama şöyle bir husus var genellikle yapılan görünmez olsun ne yaparlarsa yapsınlar şeklinde şu düzenleme olayı biraz daha dar bir alana sıkıştırmayı hesaplıyor. Baktığımız zaman taslakta her ne kadar henüz bu taslak oluşmadı deseler de e, hayasızca hareketler TCK'nın 225. maddesine şu eklenecekmiş. Böyle bir fıkra. Doğuştan gelen biyolojik cinsiyete ve genel alaka aykırı tutum ve davranışta bulunan ya da bulunmayı alenen teşvik eden, öven veya özendiren kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Burada ne kastedildiği anlaşılıyor. Şimdi buna bakarsanız Türkiye'de Deki Müren, Bülent Ersoy ve birçok kişi hayatlarının, sanat hayatlarının büyük bir kısmını cezaevinde geçirmek zorunda kalacaklardı. Türkiye bunları gayet normal bir şekilde kabul etti. Ve bir tür e, ulusal simge haline getirdi. Sadece onlar değil ama ilk aklıma onlar geldiği için söylüyorum. Şimdi herhangi bir şekilde erkek doğup ama e, işte bu ne diyorlar? Doğuştan gelen biyolojik cinsiyete aykırı davranmak. Erkek gibi davranmayanlara e, yönelik bir takım şeyler olacak. Tabii... E, genel alaka aykırı tutum ve davranış dediğiniz zaman bu tamamen keyfe keder bir şey. Nedir genel alak? Nedir ona aykırı tutum? Özendirmek nedir? Özenmek mesela bir eşcinselin ya da bir başka e, diyelim ki travestinin kılık kıyafeti, e, transseksüeli tabii ki özellikle kılık kıyafetini pekala özendirme olarak görebilecekler. Bu eğer yasalaşırsa, dijital platformlara yönelik çok ciddi bir takım düzenlemeler öngörülüyor. Bir başka mesele de cinsiyet değiştirme ameliyatı yaşı 18'den 25'e çıkarılıyor taslakta. Burada da e, evli olmaması şartı var mesela. 25 yaşını doldurmuş olması... Ruh sağlığı açısından zorunluluğunu Sağlık Bakanlığı tarafından vesaire vesaire kanıtlanması e, gibi bir takım şartlar daha da ağırlaştırılıyor. E, baktığımız zaman mesela aile kurumunu korumak devletin yükümlülüğü diye bir gerçek e, gerekçe var ve yani neresinden baksanız elinizde kalan, mesela cinsiyetsizleştirme akımlarıyla etkin mücadele, cinsiyetsizleştirme meselesi dünyanın dört bir tarafında ve Türkiye'de de son dönemde karşınıza çıkan işte bu tür LGBT+ artı hareketin kazanımlarının ellerinden geri alınma çabası olarak karşınıza çıkıyor. Bunu kabul etmek, buna ne var bunda, tabii ki doğal olan bu aile, ahlak korunacak vesaire demek hiçbir şekilde bana göre doğru değil. Türkiye'de ahlakı bozan ya da ülkenin düzenini bozan o kadar çok şey var ki, yani mesela dün konuştuk, bir gazeteci, Gece vakti iki tane genç tarafından dövülerek öldürülebilen bir ülke. Buranın cinsellikle, cinsel yönelimle, şunla bunla ne alakası var? Türkiye bir uyuşturucu e, pazarına dönüşmüş durumda mesela. Bunun bununla ne alakası var? Ama bu e, özellikle sağ siyasetçilerin çok sevdiği bir husus. E, bunun e, yani... Hep şunu e, biliyorum, hayatım boyunca bunu gördüm. Türkiye'de, dünyanın birçok yerinde de böyle ama Türkiye, konumuz Türkiye. Bu konu dışarıdan ne kadar sert bir şekilde çıkış yapılırsa yapılsın, tukaka edilirse edilsin, aslında Türkiye'de zaten yerleşmiş, e, bayağı bir kültürü de olan, e, bir takım öne çıkan isimleri de olan, bir olay bunu bir anormallikmiş gibi, sapıklıkmış gibi, sapkınlıkmış gibi göstermek e, hiçbir şekilde akıl kârı değil. Tabii ki her cinsel yönelim sahibi insan, farklı farklı cinsel yönelim sahip olan insanlar bir takım suçlar işleyebilir. Ama bu işledikleri suçları yönelimleriyle, Tanımlamak hiçbir şekilde doğru değil. Şu anda Türkiye'nin büyük bir çoğunluğu öyle kabul ediyoruz. Heteroseksüel ama e, ve baktığımız zaman da suçların büyük bir çoğunluğunu işleyenler de onlar. Dolayısıyla e, bir takım istisnai örneklerden hareketle e, farklı cinsel yönelimleri sahip insanları şeytanileştirmek hiçbir yani... 2025 yılında bana göre asla kabul edilebilecek bir şey değil. Ama biliyorum ki eğer iktidar bunu istiyorsa geçirecek. Eskisi gibi bir batıdan tepki gelir, şu olur, bu olur gibi bir endişe de artık uzun zamandan beri yok. Batı da zaten Türkiye'yi artık salmış durumda ee, ve iş tabii ki bizzat, farklı cinsel yönelimlere, LGBT artı içine giren yönelimlere sahip olan kişiler ve onların yakın çevrelerine ve onların onlar gibi olmamakla birlikte onların haklarını savunacak insanlara düşüyor. Zor bir süreç olacak eğer bu taslak, gerçek bir taslaksa ve kabul edilirse gerçekten zor bir süreç olacak ama tarih boyunca ee, eşcinseller, farklı cinsel yönelimlere sahip olan kişiler hep baskılara maruz kalmışlar ama bu onların e, hani nasıl söyleyeyim devletin ya da toplumun çoğunluğun istediği şekilde tedavi tedaviyi de tırnak için almak lazım olmadıklarını e, tercihlerini yönelimlerini değiştirmediğini bize gösteriyor. Tekrar filmi başa sarmak istiyorlar ama ben kendim bildim bileli Türkiye'de böyle bir şey yoktu. Yani yasal düzenleme yoktu. Konmak isteniyor. Bakalım ne olacak? Evet, bugün tabii ki yayını bir eşcinsele ithaf etmek gerekir ki ben şu ana kadar çok 150'ye yakın galiba oldu yayın ithafında e, bu tür e, eşcinsel kimliğini alenen e, sahiplenen çok kişiye itapta bulundum. İlk aklıma gelenler arkadaşım Jean-Pierre Tiek mesela Fransız araştırmacı ve gazeteci ilk aklıma o geldi. Başkaları da oldu, çok sayıda. Ama bugün çok sevdiğim bir yönetmeni Rainer Werner Paspinder. Boğaziçi Üniversitesi Sinema Kulübü'nde birçok filmini izledik. E, kimi zaman bütün e, öğrencilere açık olarak Büyük Tiyatro Salonu'nda gösterdik. Kimi zaman, o zamanlar bir şeyler yok şimdiki gibi, e, 16 milimetrelik filmler o halde izledik. E, Alman yönetmen e, 37 yaşında hayatını kaybetmiş 30 film çekmiş. Ben galiba bu filmlerin en az yarısını gördüm ve Fassbinder'in eee ilk öne çıkan ve hep bilinen özelliği daha 16 yaşında okulu bırakıp eşcinsel kimliğini açıkça yaşayan bir e, şöyle söyleyebilirim. Abartılması, abarttığımı düşünenler olabilir ama bence dahi derecesinde bir isim çok farklı bir isim Belli ki zor bir isim ama e, sadece yönetmenlik değil yazarlık ve oyunculuğu da var oynadığı mesela bu çok gençlikte oynadığı bir e, filmidir e, çok muazzam filmlere mesela aldığım notlara bakıyorum Maria Brown Evliliği e, Ali diye bir filmi vardı e, burada bir e, göçmenle e, kendisinden yaşça büyük bir Alman kadının evliliği anlatılıyordu. O da e, çok çarpıcıydı. E, Petra Kant'ın acı gözyaşları, Lili Marlen, Veronica Vos'un tutkusu bunların hepsi bende e, çok iz bırakmış filmlerdir. E, buralarda eşcinsellik teması ya da farklı cinsel yönelimler Teması bazı filmlerde var ama öyle hepsi de bir e, bu konu üzerine yapılmış filmler değil. Ama en son filmi Kerel diye e, Jean Genet'in bir oyunundan uyarlamaydı yanlış hatırlamıyorsam. Çok sert bir filmdi. En son 82'de e, yapılan film çok sert bir filmdi. Onun gerçekten bu konuda şu ana kadar herhalde sinema tarihinde... Bu kadar ana akım bir yönetmen tarafından yapılan ama LGBTİ artı üzerine e, yapılmış en e, sarsıcı filmlerden biri olduğunu söylemek lazım. Fassbinder bir de e, Hanna Şugula ve Barbara Skova gibi aslında bilmediğimiz, yani hep Amerikan sineması ve belki Fransız sinemasını biliyorduk. Alman sinemasını da Fassbinder sayesinde ben şahsen öğrendim. Ben ve diğer arkadaşlarım o sırada e, iş bilmediğimiz iyi oyuncularla karşılaşmıştık. Fassbinder sayesinde zaten o da Alman sinemasının şaha kalkmasının yani 70'li yıllarda yeni Alman sineması deniyor. En önde gelen isimlerinden birisiydi bu. E, esrarengiz bir şekilde öldü ya da ölü bulundu ee, kendisi işte kalpten öldüğü söylendi ama ona yani uyuşturucu şu bu herhalde bu tür şeylerinde etkisi olmuştur bütün şeyiyle hayatıyla aldığı e, siyasi konularda aldığı pozisyonla ama her şeyden önce yarattığı sanat eserleriyle e, müthiş birisiydi eğer Türkiye'de önümüzdeki dönemin Türkiye'sinde olsaydı Fasbinder herhalde bu söylediğimiz taslaktaki maddelerden dolayı hapis cezası almak durumunda kalabilirdi. Bir acayip dünyada yaşıyoruz ve selam. Söyleyeceklerim bu kadar iyi günler.